Tavuk partisi yapıyoruz. Merhabalar. Bu küçük veletlerle tavuk partisi yapıyoruz. Anneleri tam besleyemiyor artık. Ve kuru mama bırakıyorum. Bugün de tavuk getirdim. Hadi git sen de ye git. Şu sağ taraftaki biraz daha ufak tefek. Onun iyice yemesi, yediğinden emin olacağım. Demek ki Tomris'ten sonra bir de o beslenememiş fazla. Diğerleri gayet iyi. O da yani çok küçük değil, bir Tomris gibi değil ama gene de ufak tefek kalmış. Özellikle onun için ekstra böyle tavuk ciğer gibi şeyler getirmeye başladık. Sen ne yapıyorsun orada? Biraz atmıştım etrafı ben de oraya kadar. Onları topluyor mu? Oynuyor mu? Oynuyor herhalde. Oh. Bitirsinler, kuru mamalarını da koyayım. Büyüyorlar işte. Anneleri nerede bilmiyorum, yok. Gündüz de yokmuş arkadaş, şimdi baktı. Sabah da yokmuş ama arada geldi mi gitti mi? Hiçbir fikrim yok. Hı, acıkmışlar bayağı da. Hadi afiyet olsun bakalım. Küçük hanımlar, beyler. Hadi ye ye. Ye sen. Sen ye bakalım. Sen küçük kalacaksın yoksa. Ye. Bakayım göbüş doymuş mu senin? Neredesin? Bakayım senin göbüşe. Doymuş mu senin göbüşün? Bakayım bakayım. Oh. Göbüş doymuş. Göbüş var göbüş. Göbüş olmuş. Bir bak bakalım, bir merhaba de bakalım. Oy. Hadi ye birazcık daha ye hop. Sen nereye orada? Buraya gelmiş buraya. Sen nereye gidiyorsun buradan? Sen buradan nereye gidiyorsun? Çıkamazsın. Yasak çıkmak size. Annenizi takip ediyorsunuz. Kasapların önüne gidiyorlar annelerinin peşinden. Hı. Oh. Hadi bakayım yaramazlar. Örtünüzü de değiştirmek lazımdı ama neyse onu da yarın. Tomris daha bu küçük olan kadar bile olmadı.
Put the yapmışlar.
Bu küçüklerin annesini bugün araba çarptı. Maalesef hayatını kaybetti. Anne dört yavru burada tek başına kaldı. Şimdi onlara geçici bir ev ya da kalıcı yuva arayacağız.
Elime mi değil, elim şeye mi değdi?
Yetim kaldılar artık. Dur bakayım. Bu da burada oynuyor.
Tipe bak. Her şeyi yaptım. Zıpır seni. Saklanıyor bak bak bak.
Evet, dediğim gibi annelerini maalesef kaybettik bir e, hız tutkunu sayesinde.
İnşallah bir şey demez.
Şimdi bu zavallıcıklar böyle annesiz kaldılar.
Kum.
Gel sen de gir kardeşlerinin yanına. Üçü burada yatıyor, biri halen daha dışarıda. Şimdi bir arkadaş bunları alacak, geçici olarak balkonunda muhafaza edecek. O arada biz de yuva arayacağız. Çünkü bunlar burada tek başlarına yapamazlar.
Annemin perdelerini içeriden.
Yollara çıkarlar. Şimdi bile sağa sola gitmeye başladılar.
Evet, ben bunu şey yapacaktım ama biraz ses koyayım herhalde.
Allah razı olsun.
Sesi kapatırız.
Böyle bir iyilik yapacaklar.
Sesi kapatırız.
Umarım yuva buluruz.
Tarçın atmayacak.
Buradan bu da bir yuva ilanı gibi olsun aynı zamanda.
Tarçın zencefil mi?
Sahiplenmek isteyen olursa.
Hayır, tarçın değil zencefil mi?
Bu üçü. Bir tanesi de şu an benim kafamda oturuyor. Onu da indireyim de. Neyse, bunu da aldım ensemden. İşte böyle bu dördü şimdi yetim kaldılar. Umarım güzel bir yuva buluruz. Hız tutkunları varsa seyreden, hız tutkusunun getirdiği, doğurduğu sonuçlar maalesef böyle. Bir anneyi hayattan alıp yavruları annesiz tek başına bırakmış oluyorsunuz.
Bir kere olsa bir şey demez mi?
Bunları biz bildiğimiz için bunlar şanslı, bilmediklerimiz ayrı.
Kedi işine bak. Kedi
Kuzucuklar. Hadi bakalım yatın birazcık. İç dış parazitlerini de yaptırdık. Şimdi sağ olsun bir arkadaşımız, Allah razı olsun, evinde bez bakacak. Bir yuva bulana kadar. Hadi bakalım şimdi gidiyorlar. Evet, yavruları götürdüler geçici yuvalarına. İnşallah onlara güzel yuvalarda bulabilirsek çok iyi olacak. O kızım da böyle Zeze kadar küçük bir anneydi. Daha bir yaşında yoktu. Buraya geldiğinde hamileydi. Ben de evde Tomris, Tomris'in kardeşleri onlar. Tomris'in annesi. Yani ne olur araba kullanırken birazcık dikkatli olsalar. Hadi onu da geçtim. Çarptın, dönüp bir baksan. O bile yok. Belki ilk midesi bulanmış. Orada esnafın orada kusmuş, sonra gitmiş oraya. Belki götürseler bir iç kanama için bir iğne yapılsa belki hayvanın hayatı kurtulacaktı. Sadece onun değil, dört tane de bebeğini. Yani bu şekilde bakalım sonları ne olacak? Bir yuva bulabilecek miyiz? Umarım buluruz. İşte kısırlaştırmanın ne kadar önemli olduğunu böyle daha çok görüyoruz. Şehir içinde maalesef hayvanların yaşam şansı çok düşük. Maalesef. Ben hiçbir şey diyemiyorum. Arabanın üzerine çıkanlar kendilerini başka bir diyarda, başka bir dünyada hissediyorlar. Öyle anlıyorum. Başka bir izah getiremiyorum. Yaşlı insanlar bile yolu karşıya geçemiyorlar artık. Onlar dahi geçemiyorlar. Yani arabaları durdurup öyle geçiriyorum ben. Durmuyorlar. Çok aceleleri var. Bir gün kendileri de yaşlanacak, onun farkında değiller. Çocuklu kadınlar, bebek arabalılar, hiçbiri yol geçemiyor. Anca yol tamamen boşalacak, öyle geçecekler. Kaldı ki kediye ne gibi bir saygıları olsun. Kedinin hayatına yani. Zezem müsait olsaydı yer Zeze'ye getirirdik, belki bakardı kendi bebeleriyle beraber. Kız bebelerin nerede? Canavar.
Torunlarla nasıl gidiyor? Hatta Zeze torunun, torunun çocukları onlar. <laughs> Canavar. Evet, bugünkü durumumuz bundan ibaret. Az önce uğurladım. Gittiler yeni yerlerine. Haklarında hayırlısı olsun. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.